Merhabalar değerli izleyiciler. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor'u geçen yılın şampiyonunu konuşacağız. Bordo Mavili takımın yaptığı transferleri, yapacağı transferleri sizlerle paylaşacağız. Bordo Mavili takım tıpkı geçen sene olduğu gibi bu sene de Trabzon transfer sezonuna hızlı bir başlangıç yaptı. Nokta transferler yapıyor ve Başkan Ağaoğlu daha transferleri de noktalı şekilde yapacaklarını ve kampa kadar yetiştireceklerini söyledi. Şu ana kadar Trabzonspor hangi transferleri yaptı? Onları hatırlayacağız. Ali Ağaoğlu iki tane transferden bahsetti. Bu transferler hangisi olacak? Yine onları sizlerle paylaşacağız. Trabzonspor gelecek sene kadrosunda düşünmediği futbolcularla da yolları ayırıyor, ayırmaya başladı. 10 kişilik bir isim var. Bu isimler kimdir? Onları sizlerle paylaşacağız. Yine sizi dop dolu bir gündem bekliyor. Tekrardan merhabalar sayın seyirciler. Bugün dop dolu bir gündem var demiştik. Bu gündemi bize Ali Özel yorumlayacak. Abi hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk Emrah'cığım.
Abi istersen bu kez baktığımızda transfer dönemine Trabzonspor'un bitirdiği transferler var. Bu kez bitirdiği transferler üzerinden devam etmek istiyorum. Trabzonspor 4 tane ismi kadrosuna bağladı. Hemen bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Sağ bek için Larsson'u bağladı. Sol beke Eren Elmalı'yı aldı Kasımpaşa'dan. Ön libero için Doğucan Haspolat'ı aldı. Defans için Denswil boştaydı, onunla mukavelesini uzattı. Yani defans hattına baktığımızda sanki bir orada şekillenme oldu. Sonrasında Trezeguet Aston Villa'dan geldi. Resmi imzalar atılmasa da her şey bitti artık, İstanbul'a geldi. Hücum hattına da önemli bir transfer yapmış oldu Trabzonspor. İsterseniz sondan başlayalım, Trezeguet'den başlayalım. Nwakaeme gibi yıldız bir futbolcuyu Trabzonspor elinde tutamadı. Maddi konulardan dolayı anlaşamadı ve yollar ayrıldı. Trezeguet geldi. Abi Trezeguet Nwakaeme'nin yerini doldurabilir mi?
Biraz duygusal yaklaşacağım bu konuda. Çünkü Nwakaeme Trabzonspor'da 4 sezon oynamış. Trabzon tribünlerden, medyadan, halktan, her taraftan bütün sevgileri almış bir oyuncu. Bütün takdirleri almış bir oyuncu. Trabzonspor'a katkı veren bir oyuncu. Ben ilk defa Galatasaray maçında seyretmiştim. İlk geldiği sezon, ilk maçında. Orada seyretmiştim. Nwakaeme hakkındaki ilk değerlendirmem çok dengesiz bir oyuncu demiştim kendi kendime. Yani bu oyuncunun ne yapacağı belli değil. Gerçekten de ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu olarak bir sürü golü imza attı. Trabzonspor'a çok büyük katkılar sağladı. Fayda getirdi. Ama Trezeguet de Nwakaeme'den alt bir oyuncu değil. Düşük bir oyuncu değil. Trezeguet de iyi bir oyuncu.
Problem şurada. Nwakaeme'yi ikna edememek, bunun nedenlerini araştırmak lazım. Çünkü Nwakaeme'nin maliyetiyle Trezeguet'i siz oynatacakken, transfer ederken yapacağınız maliyetler arasında ne kadar fark var? Yani Trezeguet 4 milyon euro Aston Villa'ya ödenecek, kendisi de 2 milyon euro yıllık maaş alacak, artı bonuslarla beraber kabaca 5 milyonun üstünde bir maliyet. Her yılda ortalama 2,5-3 milyon euro da Trezeguet'e ödenecekse Nwakaeme sanki Trabzonspor'u bilen, Trabzonspor'a mal olmuş bir oyuncu biraz daha ağır basıyor bana göre. Evet, Trezeguet kötü bir oyuncu değil ama elinizde Nwakaeme'yi tutma imkanı varken, elinizde böyle bir fırsat varken bunu değerlendirmeyip Trezeguet'i transfer etmeyi sezon oynanmaya başladığı zaman değerlendireceğiz. Bunu gerçekten iyi mi oldu, kötü mü oldu o zaman yorumlayacağız.
Bir risk değil mi abi?
Yani şu anda bir şey demek erken.
Abi oyuncu profillerine baktığımızda benzer oyuncular mı?
Yani benzer oyuncu değil. Trezeguet daha driplingli bir oyuncu. Ekstradan adam geçen bir oyuncudan ziyade hızlı bir oyuncu. Ama Nwakaeme adam bir oyuncu. Topu tutan bir oyuncu. Siz sıkıştığınız zaman Nwakaeme'ye topu verirseniz Nwakaeme topu saklar, adamı eksiltir, tekrar pas atar, şut atıp ya golle veya bir şekilde değerlendirir. Ama Trezeguet'i siz koşturarak önüne pas atacaksınız yani. Böyle bir oyuncu. Driplingli bir oyuncu. Dolayısıyla Trezeguet ile Nwakaeme birebir aynı oyuncu diyemeyiz.
Abi hücum hattından başladık. Hücum hattından devam edelim. Trabzonspor'un baktığımızda şu anda elinde iki tane forvet kaldı. Bir tanesi Koita. Biraz sonra bir liste açıklayacağım. Trabzonspor'un gelecek sene kadrosunda görmek istemediği isimler. İşte Koita da bu isimlerden biriydi. Trabzonspor'un elinde iki tane forvet kaldı. Cornelius ve Djaniny. Bu forvetler yeterli olacak mı Trabzonspor'a? Bir forvet transferi gerekli mi? Umut Meraş konuşuluyor, gündemde var. Birazcık uzadı bu transfer. Forvet hattında ne yapması gerekiyor? Hangi transferler gündemde?
Mutlaka mutlaka transfer yapacak. İki forvetle 10 maç çıkaramazsınız siz. Yani mutlaka transfere ihtiyacı var. İşte Umut Bozok konuşuluyor. Lorient kulübünde oynayan. Öbür yandan Kasımpaşa'daki O, tam hatırlayamadım ismini. Öbür taraftan Güven Yalçın konuşuluyor.
Umut.
Beşiktaş'la sözleşme imzalamadı tekrar. Abdullah Avcı devreye girip Trabzonspor'a götürmek istediği. Mutlaka bir veya iki oyuncuyu transfer edecektir Trabzonspor. Buna ihtiyacı var çünkü siz ister Şampiyonlar Ligi'nde devam edin, isterseniz UEFA Ligi'nde devam edin. Yaklaşık 40'a yakın maç oynayacaksınız. 40 maçta iki forvetle çıkarmanız mümkün değil. Forvetlerin ikisi de hiç sakatlanmasa bile, hiç ceza almasa bile performans olarak 40 maçı çıkarmaları, 30 maçı çıkarmaları mümkün değil. İnsan biyolojisi buna müsait değil. Mutlaka oyuncu transfer edeceklerdir.
Abi özel bir soru soracağım. Beşiktaş'ta geçen yıl ve daha önceki yıllarda Güven Yalçın'ı izlediniz. Trabzonspor'un gündeminde belki çok üst sıralarda değil ama ben şahsen Güven Yalçın'ı beğenen izleyicilerden biriyim. Siz Güven Yalçın'la alakalı ne dersiniz? O beklenen çıkışı bir türlü yapamadı Beşiktaş'ta. Trabzon onun için bir altyapı, onun için ideal bir takım olur mu?
Yani Güven Yalçın evet Trabzonspor'a olabilir. Dorukhan Tokoz gibi çok fayda sağlayabilir. Ama benim felsefe olarak, yaklaşım tarzı olarak önünüzde Cornelius ve Djaniny varken ben altyapıdaki oyuncuların monte etmeye daha sıcak bakıyorum. Ben Abdullah Avcı, inanıyorum ki Abdullah Avcı bu sene kendisinin yıldızını ortaya çıkaracaktır. Ekstra maçlar oynatacak. Ve benim favorim de Emirhan Gedikli. Emirhan Gedikli'yi göreceksiniz. Birçok maçta yedekten sokacak. Hem de erken saatlerde 60. dakikalarda, 65. dakikalarda sokacak. Bu çocuğu kendi yıldız adayı, kendisinin ortaya çıkardığı bir yıldızı gelecek sezonun sonunda görebiliriz. Abdullah Avcı'nın keşfettiği, ortaya çıkardığı, parlattığı yıldız. Bunu Trabzonspor'da 3-4 sezon önce Ünal Karaman yapmıştı. 5 tane oyuncu çıkarmıştı. Gerçi Ünal Karaman buna mecburdu. Çünkü kalecisi ve Burak Yılmaz, Onur ve Burak'ı göndermek zorunda kaldılar. Dolayısıyla altyapıdan oyuncu çıkaracaktı. Hüseyin Türkmen'i, Yusuf Yazıcı'yı, Abdülkadir Ömür, Abdülkadir Parmak'ı ve sonradan Serkan Asan'ı aslında Ünal Karaman'ın ortaya çıkardığı, şans verdiği, yani onun en zirve yaptığı dönemler olarak görebiliriz. Abdullah Avcı da belki de kendi oyuncularını bu sezon yavaş yavaş çıkarmaya çalışacaktır. Dediğim gibi benim favorim Emirhan Gedikli.
Abi şimdi forveti konuştuk. Hemen biraz da orta sahaya gelelim abi. Orta sahada Trabzonspor'un baktığımızda aslında pek de ihtiyacı yok gibi gözüküyor ama geçen yılın yıldız isimlerine, Abdülkadir Ömür'e, Bakasetas'a teklifler var.
Bunları yollayacak mı? Kadrosunda tutacak mı? Eğer bunları yollarsa yeni isimlere ihtiyacı olacak mı? Ki biraz önce saydığınız hani Ünal Kalaman'ın çıkardığı yıldızlar vardı. Bunlardan biri Yusuf Yazıcı'ydı. Gerçekten çok iyi bir bonservisle Fransa'ya, Lille'e yolladılar. Trabzon yuvaya geri dönme söylentileri var. Buna kadar doğru. Bunları da bizimle paylaşır mısınız?
Bu tarz söylentiler her zaman çıkacaktır. Özellikle Temmuz ayında bu tarz, Haziran ve Temmuz ayında bu tarz söylentiler tam zirve yapar. Ama asıl transferler Ağustos ayında olur. Çünkü Ağustos ayında Türkiye Süper Ligi için Ağustos ayı transfer ayıdır. Özellikle son 15 gün, transferin bitimine son 15 gün kala. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Çünkü hiçbir yere transfer olamamış veya olmamış veya başaramamış oyuncular teker teker Türkiye Süper Ligi'ne geleceklerdir. İyi fiyatlara da geleceklerdir. Yusuf Yazıcı da eğer Avrupa'da bir transfer yapamazsa veya Lille'de kendisine bir yer bulamazsa Trabzonspor onun için çok güzel bir seçenek olabilir. Bakasetas, Abdülkadir Ömür ve Uğurcan Çakır'ın Trabzonspor'un ilk hedefte Avrupa'ya transfer edeceği, Avrupa'ya göndereceği oyuncular olarak gözüküyor. Bakasetas'ı ve Abdülkadir Ömür'ü gönderirse, yüksek bonservis bedelleriyle gönderirse Yusuf Yazıcı bence iyi bir seçenek olabilir. Ama Yusuf Yazıcı Türkiye Ligi'ne gelir mi? Burada bir soru işareti var. Çünkü Türkiye Ligi kariyer yapmak isteyen bir futbolcu için iyi bir seçenek değil maalesef.
Abi orta sahayı konuştuk. Hemen biraz daha ön libero'ya geçelim. Başkan Ağaoğlu 4 tane transfer bitti. Biraz önce saydım. Trezeguet'i de bu biten transferlerden aslında sayabiliriz. Başkan Ağaoğlu şöyle bir açıklama yapmış. 9 Temmuz'a kadar demişti. 2 futbolcu daha kadroya katılacak. 9 Temmuz'a baktığımızda milli takım dönüşü. Kulislerde de şu konuşulmaya başladı. Kaan Ayhan. Acaba Kaan Ayhan Trabzonspor'a gelecek mi? Bu konuda bir duyum aldınız mı? Gelirse faydalı olur. 5 milyon eurodan bahsediliyor. Sassuolo 5 milyon da diretiyor. Trabzonspor 3,5 milyon öneriyor. Bu anlaşma sağlanır mı?
Kaan Ayhan'ın ben Trabzonspor'a geleceğini zannetmiyorum. Çünkü Trabzonspor 5 milyon euroları ödeyebilecek, şu halihazırdaki durumda ödeyebilecek bütçesi yok. Zaten bütçesinin birçoğunu ilk 4 transferde harcadı. Trezeguet transferinde de büyük bir kısmını harcayacak. Ancak Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa, ki o da Ağustos ayının sonuna denk geliyor ikinci maç, playoff'un ikinci maçı. Kalıp kalmayacağı belli değil. Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa Trabzonspor biraz daha kariyerli oyuncuları transfer etmek için uğraşacaktır. Ama ben şu anda Kaan Ayhan'ın Türkiye Ligi'ne geleceğini zannetmiyorum. İtalya Ligi'nden Türkiye Ligi'ne kariyer yapmak isteyen bir oyuncu kolay kolay geleceğini zannetmiyorum.
Trabzonspor'un şu avantajı var. Şampiyonlar Ligi'nde boy gösterecek ama Şampiyonlar Ligi'nde de kalıp kalmayacağı henüz belli değil. Sizin dediğiniz gibi o zaman Ağustos ayının sonunda eğer Şampiyonlar Ligi'ne kalırsa kadrosuna bu bir yıldız isim daha katabilir diyorsunuz o zaman.
Ben açıkçası James Rodriguez, Galatasaray'la adı geçen James Rodriguez var. Eğer Bakasetas'ı ve Abdülkadir'i satarlarsa ve Şampiyonlar Ligi'ne kalırlarsa, bu sadece benim iddiam olarak söylüyorum. James Rodriguez'i bile transfer edebilirler. Çünkü James Rodriguez Şampiyonlar Ligi'nde oynamak ister. Ya, Orta Doğu'da oynar.
Abi bize ayrılan sürenin de sonlarına doğru yaklaştık. Hemen şunu da paylaşmak istiyoruz değerli izleyicilerle. Trabzonspor yayının başında da söylemiştim. Gelecek sezon kadrosunda düşünmediği isimleri açıklamıştı. 10 isim vardı. Hızlıca onları saymak istiyorum size. Erce kardeşler lütfen altını çizin. Abdülkadir Parmak, Flavio, Murat Cem, Diabate, Koita. Biraz önce söyledik. Forvet kendine takım bulun dedi. İsmail Köybaşı, Tronsen, Arda Akbulut yine altını çizin. Yunus Mallı. İki tane isim söyledim. Arda ve Erce kardeşler. Uğurcan'dan sonra takımın yedek kalecileri. İki futbolcu da kendine yeni bir takım bulacak. Trabzonspor'un sadece bir tane kalecisi var ki o kalecinin de Avrupa'ya transfer olma ihtimali var. Trabzonspor'un yani kaleciye ihtiyacı var. Bu kapsamda alternatifler var. Siz nasıl değerlendirirsiniz bu tabloyu? Bu alternatifler kimler?
Arda Akbulut'u zaten 21 yaşındaki oyuncuyu Bandırmaspor'a kiraladılar. Erce'ye de kulüp dediler. Eğer Uğurcan Çakır da Avrupa'ya Fulham konuşuluyor. 17 milyon eurolar konuşuluyor. Eğer Avrupa'ya transfer olursa Trabzonspor'u devasa bir kaleci problemi bekliyor. Ve bu kaleci problemini Türkiye'deki kalecilerle çözmeleri bence mümkün değil.
Bir hatta iki tane.
Gidecekler yine son hafta dediğimiz gibi Ağustos'un sonlarında bulabilecekleri iyi bir kaleci almaya çalışacaklar. Ama son hafta aldığınız oyuncuların benim iddiama göre tamamı çok işe yaramayacaktır.
Abi sizin daha önceki yayınlarda söylediğiniz bir söz aklıma geldi. Atanınız ve tutanınız çok iyi olmak zorunda. Tamam kaleci böyle bir riske atılabilir mi? Çünkü 2-3 tane çok önemli Türkiye'den isim var. Bu isimleri de kısaca değerlendirmenizi istiyorum. İrfan Can Ergi Göztepe'de yüksek maliyet Trabzon, ondan dolayı bunu geri plana attı. Ertuğrul Taşkıran var. Mali bakımdan sıkıntı yok ama diyor ki ben ikinci kaleci olmam. Bu iki futbolcuyu da değerlendirelim. Yayınımıza noktayı koyacağız yavaş yavaş.
Ya İrfan Can Trabzonspor'a gelebilir ama birinci kaleci olacağını en azından bu sezon Şampiyonlar Ligi'ni oynayabilme ihtimali olan Trabzonspor'un kalecisi olma ihtimalini çok zayıf görüyorum. Ertuğrul da tabii ki kariyer yapmak isteyecektir, genç oyuncu. Dolayısıyla ikinci kaleci olmak istemez. Kaleciler ikinci kaleci olmak için hiçbir yere transfer olmak istemezler. Çünkü kaleci oynarsa performans yükselir, kabiliyeti gelişir. Dolayısıyla ben iki oyuncunun da Trabzonspor'a gelme ihtimalleri olur. Ama ben yine de ısrar ediyorum. Trabzonspor birinci kaleci için mutlaka özellikle Almanya'dan bir kaleci alacağını zannediyorum. Bak bekleyip göreceğiz.
Abi son bir cümleyle özetlemenizi istiyorum. Şu soruyu soracağım. Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'ne, Şampiyonlar Ligi elemesinde şansını nasıl görüyorsunuz? Kadro yeterli mi? Başarılı olabilir mi?
Açıkçası ben Nwakaeme olsaydı, yani bu dedim biraz duygusal, çok mantıklı değil ama duygusal yaklaşıyorum. Nwakaeme olsaydı şansını ben %50-50 olarak görüyorum. Görüyordum, görecektim. Şimdi bilmiyorum. Bir şey söyleyemem.
Abi çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, abi kapamayı yapacağım ama kapamayı yapmadan önce size son bir söz hakkı veriyorum. Söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Çok kısa bir şekilde paylaşın.
Ya ben Avrupa'da oynayacak bütün takımlarımıza başarılar diliyorum. Çünkü Avrupa'da 20. sıraya düştük. 20. sıraya. Yani bu bizim için bir felaket. Yani Türk futbolunun geldiği yer şu anda sıralama açısından çok kötü. Bizim altımızda Kıbrıs'ın kesimi var. Dolayısıyla Avrupa'daki bütün takımlarımızın derhal hep kazanarak 10 maç, 15 maç üst üste kazanarak puan getirmelerini diliyorum sadece. Çünkü
Abi çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Değerli izleyiciler, bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Yine dop dolu gündemlerle sonraki yayınlarla görüşmek ümidiyle.